Yapıyoruz.
Sen benim günümde mercimek çorbası mı yedin?
Hayır, mercimek çorbası gibi lapa olmuş. Hani onun gibi olmuş benzettiği için hani sürekli atışıyorsunuz
Keşke çorba olsa.
Benim titizliğim ve yemeğim ç- sizi neden rahatsız ediyor?
ya aranızda. Hayır, beni rahatsız etmiyor. Siz Şiva'nın üzerine çok geldiğiniz için siz e, sürekli elinizde bir dezenfektan herkesi fısfıslıyorsunuz.
Evet, rahatsız ediyor. Ediyor, ediyor. Evet, ediyor ve siz şu an şi- siz şu an Şiva'yla işbirliği yapıyorsunuz.
Aynen ya. Gerçekten ben Seher Hanım ben ne yapayım?
Yani e, ilk önce bir kendimize bakalım sonra.
Ben hani siz burada iki üç gün görüyorum.
Allah size sabır versin Deniz Bey.
Amin. Cümlemize.
Şiva'yla işbirliği yapıyorsun şu anda.
Bütün apartmana sabır versin.
Yok, öyle bir şey yok. Hepiniz arkadaşımsınız.
Hayatım bak izle Şiva. Biz mercimeği çok severiz, çok da kullanırız. Çok da güzel bir yemektir. Çok da faydalıdır. Bak şimdi bunu buna koyacak, bambaşka bir şey olacak bu şimdi.
Ben de seviyor Zahide Hanım ama Derya yemek sonra kabus oluyor bana.
Neyse sen artık çok fazla söyleme hayatım. Bitti onun günü. Tamam, puanınızı verdiniz, bitti.
O benim yaptığım kadarını da yapamıyor Zahide Hanım. O benim yaptığım kadarını da yapamıyor. Kezban anne yardım etti, gördük yani.
Yani. Ama Kezban herkese yardım ediyor.
Dilek lütfen oraları temiz yapar mısın? Zahide Hanım, ben bir bakabilir miyim oralara? Böyle bir rahatsız oldum da.
Derya dur Allah aşkına dur ya.
Hayatım dur şimdi sen daha şu an çalışıyorlar ama.
Lütfen.
Ben şu hamurumu bir açayım.
Biraz daha...
Otur otur ya. Bir otur karışma ya.
Hamurumu açayım, davet edeceğim seni.
Hayır hayır. Ben bir kalk.
Derya otur. Otur.
Dur abicim tamam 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 gelmek istiyorsa gelsin, ne yapayım?
Otur. Otur. Allah aşkına otur.
Bir bakıp gelseydim içim rahat.
Neyine bakacaksın? Temiz yapıyor kadın. Bak.
Ama ben puan veremiyorum o zaman. Gerçekten rahatsız oluyorum.
Otur, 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 otur.
Lütfen ya.
Otur ya.
Ya ama ben bir bak bir baksaydım hemen bakıp geleyim. İçim almıyor ama ne yap?
Neyini almasın için.
Ben rahatsızım.
Bence de bir e, psikolojik destek alması lazım bu konuda.
Yeter artık ya. Kesinlikle Allah razı olsun.
Kesinlikle.
Aynen.
Ben yine bir kalkayım.
Otur Derya. Otur. Bir otur ya. Son kez söylüyorum bak. Otur kalkma.
Derya benim arkadaş var, psikoloji destek al.
Evet gidelim beraber. Ben de gideceğim.
Ne diyorsun ya?
Sen de gideceğim.
Sen ne diyorsun ya?
Beraber gidelim.
Çok iyi doktor.
Hayır canım, önce sen al.
Numara verecek sana.
Önce sen al desteğini, ben seni göreyim. Tamam? Önce sen alman gerekiyor bence.
Ben kaynana da götürecek psikoloji.
Önce sen git hayatım.
<laughs> Beraber gidecek. Neden öyle bakıyor?
Nasıl konuşuyor?
Herkes lazım.
Hayatım bir şey söyleyeceğim. Ben zaten dün yemekte söyledim. Eğer destek alırsa çok rahat ederler. İkisi de. Yani karı koca birbirinize destek olun. Bir gidin, bir konuşun. Tamam mı?
Yok yok, ben böyle iyiyim. Yani temizlik güzel.
Ama işte sen iyisin de o değil. Yani sen eşine destek olmak için git. Tamam mı? Konuşacağız sonrasında yine. Şimdi yemeğe dönelim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.